Bir ablamız demiş ki hocam ben elhamdülillah Müslüman oldum. Daha önce sıkı Mahmutçulardan idim. Benim çok sevdiğim arkadaşlarım hala Mahmutçular. Yani İsmail Ağa cemaatine müntesipler demek istiyor. Ben Müslüman olduğum için onlarla görüşmemde bir beis var mıdır? Bana çok dua edin. Allah Azze ve Celle ayaklarını sabit kılsın, imanını kalbinde artırsın, seni razı olmuş olduğu kullarından eylesin. Tabi bizleri de, hepimizi. Bir Müslümanın bir müşrikle arasındaki münasebet kardeşlerim her zaman zaruret ilişkisidir. Hiçbir zaman bir müşrikle bir Müslüman iki dost, iki kanka günümüzdeki tabirle söylendiği gibi bu şekilde kendi aralarında bir ilişki kuramazlar. Allah Azze ve Celle müşrikler ile Müslümanların arasındaki bütün bağları koparmış, müminleri birbirlerine dost, müşrikleri de birbirlerine dost kılmıştır. Sadece Müslümanla müşriğin arasında bulunan ilişki şöyle olabilir. Müslüman bir davetçidir, onları İslam'a davet ediyordur ve bundan ötürü de onlarla görüşüyordur, onlarla bir araya geliyordur. Eski arkadaşları olsa bile bunda hiçbir beis yoktur. Çünkü davet hepimizin üzerindeki bir yükümlülüktür. Veya diyelim ki müşriklerden Müslümanlara ait bir faide söz konusudur. Allah'ın helal kıldığı faideler, ticaret yapmak gibi işte benzeri. Müslüman bu tip konulardan ötürü müşriklerle bir araya gelir. Bunda da hiçbir beis yoktur. Olabilir. Fakat ne sen karşıdakini İslam'a davet ediyorsun, ne onunla Allah'ın sana mübah kılmış olduğu bir şeyin var. Sadece dünyalık bir ilişki olarak sürekli bir araya geliyorsun. Sürekli onunla bir arada bulunuyorsun. Bir Müslümanın bir müşrikle böyle bir ilişkisinin olması söz konusu dahi olamaz. Niye kardeşlerim? Çünkü insanoğlu iki türlüdür. Ya etkileyendir ya etkilenendir. Yani sen onlara gidip dinini anlatıp onları etkileyemiyorsan muhakkak bir surette onlar seni etkiliyor demektir. Sen onlardan bir şeyleri kapıyorsun. Hiçbir şey olmasa, hiçbir zararı olmasa, müşriye karşı kalbindeki kini kaybetsen, müşriye karşı kalbinde olması gereken öfkeyi terk etsen, sana kıyamet gününde vebal olaraktan bu yeter de artar bile. Sürekli bir arada bulunan insanların da birbirlerine karşı kin beslemeleri mümkün değildir. Oysa bizim müşriklere karşı üzerimize vazife olan İbrahim'in milletinden bir parça da bizim onlara karşı kalbimizde kin, onlara karşı bir nefret beslememizdir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne demişti kardeşlerim? قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Hani sizin için İbrahim'de ve İbrahim'le beraber olanlarda güzel örnekler vardır. Onlar kavimlerine demişlerdi ki biz sizden ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz.
Keferna bikum, sizi reddediyoruz, tekfir ediyoruz. Ve beda beynena ve beynekumul adavetu vel bagda'u ebeden hatta tu'minu billahi vahde. Tek olan Allah'a iman edinceye kadar da bizimle sizin aranızda ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık başlamıştır. Bu düşmanlığın sebebi nedir? Allah'tan başkasına kulluk etmeleridir. Bu düşmanlık ne zaman son bulur? Allah sadece tek olan Allah'a iman ettikleri zaman son bulur. Şimdi sen sürekli beraber olduğun, ava gittiğin, sohbet ettiğin, akşam oturup beraber çay partileri yapmış olduğun bir adama karşı nasıl bu kini kalbinde besleyeceksin? Hele bu kardeşimiz, yani bu soruyu soran bacımız için söylüyorum. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur dediklerinde Allah Azze ve Celle dedi ki tekadu semavatu yetefattarn. Neredeyse gökler bu sözden ötürü çatlayacak. Yani hani bu söz o kadar ağır geldi ki gökyüzüne, gökler neredeyse parçalanacak. Yeryüzü neredeyse ayrı ayrı olacak dedi Allah Azze ve Celle. Niye? Allah'ın yaratmış olduğu kainat Allah'a nakıs, eksiklik izafe edildiğinde buna tahammül edemiyor. Senin arkadaşlık yapacağın bu insanlar bütün yeryüzündeki Hristiyanları toplasan, Allah'a izafe ettikleri eksiklikleri de bir araya toplasan, bu adamların bir Risale-i Kutsiye dersinde Allah'a izafe ettikleri eksiklik kadarını Allah'a izafe etmemişlerdir. Yani bu adamların oturması, kalkması, konuşması, adam yerinden kalkarken himmet ya şeyh diyor. Himmet ya şeyh diyor. Yahu kayyum olan Allah semada, rakib olan Allah seni gözetliyor, alim olan Allah senden haberdar, kadir olan Allah sana himmet edebilecekken sen niye her seferinde Allah yokmuş gibi, Allah'ın gücü buna yetmezmiş gibi her seferinde yatağında, yatağından kalktığında bulunmuş olduğun her yerde yerinden kalktığından himmet ya şeyh diyorsun? Allah Azze ve Celle'ye bundan daha büyük bir şey var mıdır? Allah Azze ve Celle'ye bundan daha büyük bir hakaret, bundan daha büyük bir eksiklik izafe etmek var mıdır? Geçen derslerimizde hatırlarsanız kardeşlerim bir şey anlattım size. Yani adamla siz konuşmuş olduğunuz zaman siz ona bütün Kur'an'ı okuyorsunuz. O size diyor ki sen bir şirkette işe girmek istesen direkt o şirketin müdürüyle görüşemezsin. Evvela ne yapman lazım? Seni o şirketin müdürüne ulaştıracak ve onun yanında sana bir kıymet atfedecek birilerini bulman lazım. Bre zındık, sen alemlerin Rabbi olan Allah'ı şirket müdürüne mi kıyas ediyorsun? Senin Rabbini şirket müdürüne benzeten bir sapıkla senin aranda nasıl bir arkadaşlık olabilir? Yani sen onunla konuş, tamam onu İslam'a davet edersin. Gerekirse hediye verirsin, gerekirse ama gayen nedir? Onu İslam'a davet etmektir. Fakat sen onu İslam'a davet etmez. Sadece bir arkadaşlık ilişkisi onunla kurursan, biliyorsunuz kardeşler, dostluğun tamamı dostun dostunu dost edinmek, dostun düşmanını düşman edinmektir.
Yani sen diyorsun ya inne veliyyallah, benim sadece dostum Allah'tır. Her Müslümanın söylemiş olduğu sözlerden bir tanesi budur. Ne zaman Allah senin hakiki anlamda dostun olur? Ne zaman ki Allah dostlarını kendine dost, Allah'a düşmanlık edenleri de kendine düşman edinirsen o zaman Allah azze ve celle senin hakiki anlamda dostun olmuş olur. Onun için bu adamlar, yani ben geçenlerde de size söylemiştim kardeşlerim. Şimdi normalde tasavvufu az çok hani biliyoruz. Fakat şu an bende bu adamlara karşı çok değişik bir nefret var. Sebebine gelince de tasavvufla alakalı bir yazı dizisi hazırlıyorum. Bununla ilgili sürekli işte onların videolarını vesaire dinliyorum. Yani hani ne anlatıyorlar, ne yapıyorlar diye. Yani inanın ki dinlerken bile tüylerim diken diken oluyor. Yani adamların söyledikleri sözleri dinlerken tüylerim diken diken oluyor. Adeta adamlar şirket kurmuşlar ve sanki bir yerlerden ihale almışlar. Sizin göreviniz Allah'a eksiklik izafe etmek. Allah'ın sıfatlarını Allah'tan başkasına izafe etmek gibi bu şekilde davranıyorlar. Onun için Allah'tan korkmak lazım. Bir tane kardeşime özellikle söylerim. Bunların yapmış oldukları bir seans var. Senenin belli bir zamanında Mahmud Efendi'nin evinin etrafında toplanıyorlar. Mahmud Efendi'yi de balkona çıkarıyorlar. Orada yapılan konuşmaları bir daha dinlemesini isterim bu bacımızın. Yani orada bu toplantı öncesinde Mahmud Efendi gelmeden önce bu toplantının fazileti, Mahmud Efendi'nin fazileti, gece yatakta kaç defa döndüğümüzü nasıl bildiği, burada huşuyla beklemenin ibadette huşuyla denk olduğu gibi yapmış oldukları konuşmaları bir daha ve o müşriklerin de nasıl huşu ile bunu dinlediklerini bu kardeşimin, bu bacımızın bir dinlemesini bir daha tavsiye ederim. Buna inanan, bu şekil olan insanlarla Müslümanın arasında onları İslam'a davet etmenin dışında aralarında hiçbir bağ olamaz, olmamalıdır da aynı zamanda.